Selam arkadaşlar. Bugün çok üzücü bir videoyla karşınızdayım. Ee, bugün e, Danimarka Finlandiya maçında Eriksen arkadaşlar çok talihsiz bir olay yaşadı. Maçta kalp krizi geçirdi arkadaşlar. Ben bununla ilgili size e, U E F A'dan Euro iki bin yirmi B grubundan, yani Danimarka Finlandiya maçında e, Eriksen'in kalp krizi geçirmesiyle ilgili detayları size aktaracağım arkadaşlar. Bugün tüm dünya, bugün şu anda çok üzgün. Yani tüm dünya futbolu, Beşiktaş, Galatasaray, e, Fenerbahçe, Trabzonspor bunlarla ilgili hep açıklama yaptı arkadaşlar. Tüm dünyadaki tüm kulüpler e, Eriksen için e, yani bugün Eriksen arkadaşlar yani yani ölür gibi geliyor bana, bilmiyorum. Durumu cidden çok kritikmiş. Şu anda durumu stabilmiş. E, arkadaşlar ben size şöyle ilgili bir görüntüleri vereyim. Şu anda videodayız herhalde. Bakayım, videodayız arkadaşlar. Ve size ben şimdi görüntüleri vereyim arkadaşlar. Şöyle bakın.
Allowed Markus Arajuuri to make his way in for Finland.
Arkadaşlar Eriksen. Eriksen burada yığılıyor arkadaşlar. Eriksen burada kalp krizi geçiriyor.
It's going to be halted again, and this does look serious.
Ve hemen sağlık görevlileri ee, hakemler istiyor.
Well,
Kalp masajları yapılıyor ama şu an durum çok kötüymüş.
allowed Markus Arajuuri to make his way in for Finland.
Euro iki bin yirmi B grubunda Danimarka ile Finlandiya arasında arkadaşlar oynanan maçın ilk yarısında Danimarkalı yıldız Christian Eriksen kalp krizi geçirdi. Sağlık görevlilerinin müdahalesinin ardından Eriksen hastaneye kaldırıldı.
It's going to be halted again, and this does look serious.
Danimarka ve Finlandiya maçı yaşanan talihsiz olay nedeniyle ertelendi arkadaşlar.
Well, allowed Markus Arajuuri to make his way in for Finland.
Danimarka Futbol Federasyonu Christian Eriksen'in bilincinin açık olduğunu açıkladı. Ama arkadaşlar ee, yani nasıl diyeyim, sağlık görevlilerinin müdahalesi, müdahalesinin ardından Eriksen saha için alındı.
It's going to be halted again, and this does look serious.
Danimarka Finlandiya maçı yaşanan talihsiz olay nedeniyle ertelendi arkadaşlar bugün.
Well,
Ve
allowed Markus Arajuuri to make his way in
ben size şöyle şöyle durdurayım arkadaşlar. Ben size açıklamayı yapayım buradan. Sağlık görevlileri Eriksen'e kalp masajı yaptı. Saha içinde ve tribünlerde korkulu anlar yaşanan, yaşanırken takım arkadaşları ve taraftarlar gözyaşlarına ağladı. Bugün Schmeichel, e, ondan sonra stoperleri bugün e, ağ-, ağladı arkadaşlar maçlarda. Yani takım arkadaşlarını öldü sandılar herhalde. Büyük ihtimalle orada öldü, öldü, öldü sandılar arkadaşlar. Şöyle ben size Danimarka Futbol Federasyonu hastaneye kaldıran Eriksen'in bilincinin açık olduğunu açıkladı ama durumunun kritik olduğunu bildirdi. Ee, Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray başta olmak üzere, üzere kulüpler ve tüm futbol dünyası kulüpleri ve tüm futbol dünyası Eriksen için paylaşımlarda bulundu arkadaşlar. Ee, U E F A'nın açıklamasına göre Danimarkalı oyuncu Christian Eriksen'in dahil olduğu tıbbi acil durumunun ardından her iki takım ve maç yetkilileriyle bir kriz toplantısı düzenlendi ve daha fazla bilgi T S I yirmi kırk beşte iletilecektir arkadaşlar bugün. yirmi kırk beşte. Oyuncunun hastaneye kaldırıldığı ve durumunun stabil olduğu öğrenildi arkadaşlar. Büyük ihtimal yoğun bakımdadır. Ee, yani uğraşılmış da bayağı ama ben yani kurtulabileceğini ben pek sanmıyorum. Şu görüntüyü izleyelim hatta.
Finland.
Yani durum cidden düz yere yığılmış.
It's going to be halted again, and this does look Serious.
Arkadaşlar durum çok kötüymüş cidden. Şu videoyu şöyle izleyelim arkadaşlar. Finlandiya maçında oldu arkadaşlar. Danimarka Finlandiya maçında.
To make his way in for Finland.
Eriksen kaç yaşında bilmiyorum. Bir bakayım hatta şuradan. Eriksen.
It's going to be halted again, and this does look serious.
Şu an tüm futbol dünyasını arkadaşlar bu haber çok üzdü.
Well, to make his way in
Arkadaşlar Eriksen, Christian şöyle orayı göstermeyeyim size.
for Finland.
Eriksen şöyle kaç yaşındaymış ya.
It's going to be halted again, and this does look serious.
Arkadaşlar Eriksen yirmi dokuz yaşındaymış. Daha da gençmiş yani. Ben otuz iki otuz sanıyordum ama o kadar değilmiş yine.
Well, allowed Markus Arajuuri to make his way in for Finland.
yirmi dokuz yaşındaymış. Allah Allah. Şu anda Eriksen'in e, piyasa değeri ise Eriksen piyasa değeri otuz otuz beşe değil herhalde.
It's going to be halted again, and this does look serious. Well,
Piyasa değeri he. Herhalde otuz otuz beş milyon falandır.
allowed Markus Arajuuri to make his way in for Finland.
Arkadaşlar Eriksen'in şu anda piyasa değeri kırk milyon kırk milyon euroymuş herhalde. kırk milyon euroymuş.
It's going to be halted again, and this does look serious.
Yani on numara oynuyor Inter'de. Yani bu Eriksen'i tanımayan yoktur tüm dünyada.
Well,
Yani Eriksen çok ünlü bir futbolcu.
allowed Markus Arajuuri to make his way in for Finland.
Arkadaşlar çok üzüldüm ben bu oyuncuya. Kurtulur kurtulacağını da pek sanmıyorum. İnşallah kurtulur.
It's going to be halted again, and this does look serious.
Tüm ailesine, tüm sevenlerine sabır diliyorum buradan. Bu arada bunu zaten bir YouTuber arkadaşım atmıştı sen bu fotoğrafları bana.
Well, allowed Markus Arajuuri to make his way in for Finland.
Yani bu videoları bana. Maçın kırk ikinci dakikasında sakat, e, kalp krizi geçiyor arkadaşlar. Sakatlanmayacaktım. Sakatlansa yine iyi ama kalp krizi geçiyor arkadaşlar maalesef.
It's going to be halted again, and this does look serious.
Tüm dünya futbolu arkadaşlar üzüntüde. Yani arkadaşlar şu görüntüye, şu yığılmaya bakın arkadaşlar. Nasıl yığılma böyle bu ya. Bak. Yerde şu anda yığıldı. Ha, neresi göstereyim ben size şimdi? Hı. Şuradan gel gel. Ha arkadaşlar bak şu anda ayakta. Şu anda arkadaşlar bir görüntü alamadım şu anda. Heh. Geliyor arkadaşlar, şu haline bakın. Yığılacak ki zaten. Şu anda hiç kimse fark etmedi. Yığılınca önceki Finlandiyalı oyuncu fark ediyor. İki, ikili oyuncu. Ve kendi takım arkadaşlar fark edemiyor. Finlandiya'dan iki oyuncu fark ettiği gibi hemen yanına geliyor birisi. Ve takım arkadaşı da geliyor yanına. Takım arkadaşı olayı daha yeni anlıyor. Hemen arkadaşına gidiyor, bakıyor. Hakem de biraz olayı geç anladı. Hemen takım arkadaşı gidiyor, ağzına elini falan sokuyor, bir şeyler yapıyor. Acil müdahale yapıyor. Yani tüm takım arkadaşları bir anda toplaşıyor yanına. Yani yığılması, durması böyle cidden çok kötü bir olay arkadaşlar. Şuna bakın arkadaşlar ya. Allah aşkına ya. Şuna bakın arkadaşlar. Nasıl geliyor ama ondan sonra yere yığılıveriyor arkadaşlar işte.
Arkadaşlar bugünlük videodan bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve Eriksen için de e, yorumlara ne yazın? Yorumlara ise geçmiş olsun kral yazın arkadaşlar. Yani daha kurtulabileceğini de bilmiyoruz. Yani öyle ya da öyle yazmayın ya. Ee, nasıl yazalım arkadaşlar? Şöyle klasik şöyle Eriksen ile ilgili şöyle güzel bir şey yazalım. İnşallah kalp krizinde bu hastalıktan da kurtulursun Eriksen. Sahalara geri dönersin Eriksen yazarsınız arkadaşlar. Ve beğen beğenirseniz videomu sevinirim arkadaşlar. Eriksen'de moral oluruz. Arkadaşlar videomu için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı like atmayı unutmayın. Eriksen'e tekrardan başsağlığı diliyorum tüm sevenlerine. Arkadaşlar yani daha ölmedi ama ben ölecek gibi geliyor arkadaşlar. Öldüğü zaman da şey yazarsınız. Başınız sağ olsun. E, tüm ailesinden sabır diliyoruz diye yazarsanız buradan sevinirim. E, hepinize bay bay. İyi akşamlar arkadaşlar.